Budak İnşaat Mimarlık, İstanbul'un değişen ve gelişen silüetine değer katıyor. Budak İnşaat, Yüksek Mimar Sayın Cemil Coşkun Budak liderliğinde kentsel dönüşüm projelerinde güvenilir, kaliteli ve sürdürülebilir çözümler sunuyor. Geleceğin yaşam alanlarını inşa eden Budak İnşaat yetkilisi Cemil Coşkun Budak'a sizler için mikrofonlarımızı uzattık.
Merhaba, ben Cemil Coşkun Budak. Mimarım, 1986 İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi mezunuyum. Aynı fakültede master yaptım, yapı kürsüsünde yine aynı fakültede doktora çalışmasına katıldım. Uzun bir süre doktora çalışması yaptım. Bunun dışında tabii ki şu anda son zamanlarda en büyük üzerine durduğumuz konu kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşümün gerçekleşmesi için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalıştım. Hemen hemen 15 senedir kentsel dönüşümle ilgili bölgemin planlamasında buradaki yapılaşmanın yeniden sil baştan sağlıklı bir şekilde yapılabilmesi için katkı koymaya çalışıyorum. Müstakil yapıların insanların kendi parselleri üzerine bina yapmak suretiyle belli kriterleri sağlamak suretiyle binalar yapmışlar bu zamana kadar. Fakat kentsel dönüşüm şunu öngörüyor. Eğer bir bölgede bir dönüşüm yapılacaksa o dönüşümde çağın sistemlerinden, imkanlarından maksimum faydalanmak lazım. Vatandaşlarımız kentsel dönüşüm projelerine dahil olmalı, ortaya görüş koymalı ve mutlak surette kentsel dönüşüm projelerine destek katılmalı. Yani direkt araya duvar çekmemesi lazım. Diyecek ki sonuçta elde ettiği ürün, sahip olduğu ürünün en az 3 katı değerinde bir ürünü elde etmiş oluyor. Eğer fırsat varsa, böyle bir fırsat önlerine geldiyse bunu değerlendirsinler.